Bayrak sevdası bir vatanda, bir bayrak sevdası bir vatanda, bir gönül yanar, bir gönül yanar.
O düşmesin abi, dikkat et. Şöyle üstünden de bağlayalım. Patili dostlar sadece benim değil, herkesin dostu olmalı. Şöyle, dışarıdaki daha önce de bahsettiğimde araba çarpmaları, yanlış beslemeler, yanlış bilinçsiz üretimler yüzünden hayvanlarımız dışarıda hep telef oluyordu. Sağ olsun belediyemiz de bu konuda el attı. Biz de Tülay Hanım'la işbirliği yaparak desteklerimi esirgemeyeceğimizi dile getirdik. Ve bu minvalde de gidiyoruz ve siz de halihazırda gördüğünüz gibi Şunu da söylemek istiyorum. Bu her zaman olacaktır. Sadece bir kereliğe mahsus değil. Daha güzel bir şekilde sokak canlılarımızın daha güzel hayatlarını idame ettirebilmesi için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız.
Yani, maddiyattan çok burada çok manevi bir desteğe ihtiyaç var.
Evet.
Siz de bu desteğe herhalde bu üçüncü gelişiniz. Desteği sağlıyorsunuz.
Evet.
Bundan sonra da herhalde muhtemelen devam edecektir.
Tabii ki edecek. Bu sadece bir kereliğe mahsus değil. Yani bunu aslında şöyle bir siyasi bir malzeme olarak da kullanılmasını istemiyorum. Bahsettiğim gibi bu sorun hepimizin sorunu. O nedenle ve yasal unsurlar içerisinde biz sadece elimizi değil kendimizi de taşın altına koymaya varız. Bu hepimizin sorunu. Darıca'yı metropol bir hale getirmek için beyanda bulunmuyoruz. Ama metropol bir Darıca inşa etmek için çalışıyoruz.
Kinyas Bey önce teşekkür ederim. Sağ olsun, ayaklarına sağlık. Bizi ziyarete gelmiş. Gelirken de eli boş gelmemiş. Mamalarımızı getirmiş. Mama desteği yaptı bize sağ olsun. Kulübe desteği yapacak sözü var. Hatta yapılmaya başladı kulübelerde. Şu anda bizim öyle şeylere çok ihtiyacımız var. Bizim sayılar arttığı için kulübeye, mamaya her geçen gün daha fazla bir ihtiyacımız var. Bu yasadan dolayı Darıca'da onlar da haklı olarak yasa şey yapmak zorundalar, uygulamak zorundalar. Toplatılıyorlar dışarıda kalan köpekleri. Nereye koyacağız? Tabii ki bir alanımız var, sağ olsun belediye başkanımız yaptı, elimize verdi. Hatta hayvanseverlere verdi. Şu anda biz buranın başındayız. Hayvanları topluyoruz. Burada onların refahı için sağlıklı yaşam sağlamaya çalışıyoruz. Sağlıklı büyümelerine çalışıyoruz. Yemeklerdir, mamalarıdır, veterinerlerdir. Belediyeden çok bir destek görüyoruz bu konu hakkında. Tabii hayvansever dostlarımız falan var. Bizi buraya temizliğe geliyorlar. Güzel bir ekibimiz var, çalışan ekibimiz var. Kinyas Bey gibi partiden gelen arkadaşlarımız var. Onlar da bir destek veriyorlar. AK Parti'nin büyük bir desteğini görüyoruz sağ olsun. CHP bir geldi, dolandı. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Yani gelip de burayı ziyaret eden vatandaşlarımız var. Güzel bir alanımız olduğunu düşünüyorum ki herkes öyle söylüyor. Bu hayvanları biz bir yere tıkmamışız. Refah içinde yaşıyorlar. Gördüğünüz gibi alan açık. Kendi ağaçların altında yatıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Yani bir yerlere tıkma falan yok. Sağlıkları da görüldüğü gibi yerlerinde maşallah hepsi. Bence çok biz Darıca olarak çok iyi bir yere gidiyoruz hayvan refahında çok iyi bir yere gidiyoruz. Şu anda da elimizden geldikçe Darıca'da okul önlerinde, başka yerlerde, camilerde falan o taraflarda çok bir köpek bırakmamaya çalışıyoruz. Devletle işbirliği yapmışız. Yani onlar getiriyorlar. Biz gönüllüler bakıyoruz. Gönüllü olarak çalışıyoruz biz.
Günlük ne kadar bir mama?
<clears throat> Vallahi günlük ne kadar mama sarfiyatı var?
Fiyatı var.
En az bir 30 poşet kadar bir açıyoruz. Maşallah bizim çocuklar da çok yiyor. Bir de alışmışlar her gün her gün yemeğe. Gönüllüler bazen et alıyorlar. Bazen et, bazen mama. Her dakika mama da veremiyoruz. Etle falan karışık. Yemek geliyor mesela Tuzla şey var hastanesinden güzel bir yemekler geliyor. Farabi'den yemek falan geliyor. Bu arada sıcak yemek de veriyoruz. Yani hep mama vermiyoruz. Ben hep mama verme taraftarı değilim. Bence hepsinden tatsınlar. Daha sağlıklı olur gibi düşünüyorum. Bence daha iyi olur, daha sağlıklılar ya.
Sağlık hizmetleri veriliyor mu?
Tabii ki, tabii ki belediyemiz sağlık hizmetlerini veriyor. Biz kendi özel veterinerlerimiz var. Haftada bir gelip denetliyorlar. Tuzla'da bir veterinerimiz var. Burada bir veterinerimiz var. Haftada bir gelip böyle bir denetliyor. Nerede hangi hasta onu alıp revire kaldırıyor. Bizim de revirimiz var. Biz bakabildiğimizi bakıyoruz. Bakamadığımızı kendi yerlerine götürüp bakıyorlar veteriner.
Gönüllü olarak kaç